Merhabalar, yine güzel bir kitabı sizlere tanıtmak için sizlerle birlikteyim. Görsel Hafızanın Sihirli Dünyası 2 kitabı, Görsel Hafızanın Sihirli Dünyası 1 kitabından sonra çıkan bir kitap. Matematik Bakkalı'ndan çıktı ve danışmanlığını Bülent Gündağ Mert yaptı. Bir kitabından daha zor sorular içeren ve 100 tane soru içeren güzel bir kitap olmuş yine. Resimlere bakıyoruz ve resimlerle 30 saniye 60 saniye arasında çok dikkatli bir şekilde bakarak bu soruları cevaplamaya çalışıyoruz. Resimlerle ilgili sorulmuş. Öncelikle 6 tane soruyla başlıyor. İlerleyen zamanlarda 8-9'a çıkıyor. Ama resimler gittikçe çok daha zorlaşıyor. Bire nazaran çok daha zor bir kitap ve 2, 3, 4, 5. sınıflar dahi çok rahat kullanabilir. Çocuklarımızın problem çözerken biliyorsunuz ki önce soruyu resmetmeleri gerekmekte ve işlemsel yeteneğini kullanarak soruyu çözmeleri gerekmekte. Çocuklarımızın telefon, tablet ve bilgisayarla çok fazla haşır neşir olduklarından dolayı maalesef görsel zekaları çok düşük. Görsel zekaların düşük ve kısa süreli belleklerinin de kısa bir sürede bilgiyi tutabildiğini düşünürsek soruları hızlı ve etkili çözebilmek için mutlaka görsel zekamızın ve kısa süreli belleğimizi güçlendirmek gerekir. Onun için hazırlanmış güzel bir kitap. Görmüş olduğunuz gibi sayfalardaki resimlerdeki detaylar gittikçe artmakta ve her geçen detay bir öncekinden daha zor olmakta. Tabii ki ilk önce 6 soruyla başladı ve görmüş olduğunuz gibi sorular 9'a çıktı. Böyle kitabın en sondaki sorulardan biraz bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bakın şu soruda detay görebiliriz. Yukarıdaki verilmiş olan resimde renkler, nesnelere, sayılara her türlü bilgiye iyice bakın ve arkadaki soruları cevaplayın diyor. Mesela şu anda resmimize bir bakalım. Evet, iki tane balon var. Çocuklar patlıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi dönme dolap gidiyor. Şimdi sorularına baktığımız zaman ne demek istediğimizi anlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi yerde oyun oynayarak kaç çocuk vardı diyor. Resimde kaç çadır vardı diyor. Çocukların altından geçtiği çubukta maviden başka ne renk vardı diyor. Tabii sorular gittikçe zorlaşıyor. Resimde kaç kişi vardı diyor. Hemen çocukları saymış olabiliriz ama gördüğünüz gibi mesela resimimizde uçan balonlarda da çocuklar var. Yıldızların sayısı sorulmuş. Burada var, burada var. Dediğim gibi sorular gittikçe zorlaşmakta. Ve çocuklarımızın hızlı bir şekilde resim edebilmesi, soruları resmedebilmesini sağlayan çok güzel bir kitap ve Ocak ayında tahminimizce satışa çıkacak. Şimdiden iyi eğlenceler diliyoruz. Çünkü eğlenerek öğrenebileceğiniz gerçekten çok güzel bir kitap olmuş. Matematik Bakkalı'na teşekkür ediyoruz.